Bugün ben de ilk defa sizlerle birlikte FNAF filminin final trailer'ı niye yazmıyor lan? Official trailer yazıyor. Bu final trailer'ıydı. Aa aynen bak, Blumhouse'da final trailer yazıyor. <gasps> Olamaz, bizden önce izlemiş trailer'ı. <gasps> İkinci saniyeye kadar izle. Aa. Tamam dur, trip atmıyoruz ve başlıyoruz. Sakin. Burada çok boş bir sahne, o yüzden görmem gereken bir şey var mı? Oğlum şunu bir an Scooper diye okudum. Scooch'in yazıyormuş. Aa, burada da Mike yazan bir şey var. Ne bu? Kaset galiba. Neyse dur dur, incelemeyi sonraya bırakalım. Önce bir başlayalım. Güzel müziğimizle birlikte bu önceki trailer'da olan haydutlar bunlar. Biri mutfağa girdi. Makinelere yağmalıyorlar. Etrafı kırıyorlar. Mis. Dolabın, bir dakika bak. Bad Cupcake diye bir tane şey görmüştük, hatırlıyor musunuz? İsmini de bilmiyorum. O film çekerken yaptıkları şey var ya, ondan. Büyük ihtimalle o bir sahne ismiydi. Ve sahne bu deme şimdi. Bir anda dolabın içinden Cupcake çıkıp adama mı saldıracak FNAF 4'teki gibi. Bir Help Wanted'la FNAF 4'te jumpscare atıyor. Cupcake. Lan! Ciddi misin? Oo, harbiden sanırım Bad Cupcake bu. Cupcake kendi başına jumpscare atabiliyor. Chica da vardı da yanında son. Ama sonuç olarak atabiliyor. Ya bir nevi doğru çıktım. Tek sıkıntı dolaptan çıkmadı.
I have a job for you. Piece of cake, really.
Senin için bir işim var dedi. Yani buraları önceki trailer'da gördük.
It's a security gig.
O bir dakika bir dakika bir dakika, Bonnie göz kırptı. Bak bakın şimdi Bonnie'nin gözüne bakın. Oh. Aynı sahne yine vardı önce.
Welcome to Freddy's.
Freddy hoş geldin.
You met them yet?
Onlarla daha tanışmadın mı? Kimlerle? Showtime mı? Help Wanted'daki gibi Showtime butonu var.
Foxy, Bonnie, Chica.
Oğlum bu çok iyi değil mi yalnız? Animatronikler. Bunlar gerçekten animatronik bu arada. Ya şu an animatronik değiller. Şöyle diyeyim size. Hem animatronik giyebilecek şekilde hem de insan giyebilecek şekilde yapmışlar.
Hani bazı robotların yapamayacağı sahnelerde, gerçi çoğu sahnede insanlar giyiyor kostümleri ama harbiden işlerinde robot var. O mesela çok robotik hareket ettikleri dans sahnelerinde falan büyük ihtimal işlerinde robot var. Ama merak etmeyin, bunlar <laughs> yaylı kilit kostümler değiller. Yani sıkıntı yok.
Chica, Freddy. Back in the 80s.
Bir dakika, arada bir statik vardı. Bir şey olması lazım.
80s.
Freddy vardı, gördünüz mü? Çok çok kısa Freddy geçti.
Some kids built this thing.
What is this?
Burayı da biliyoruz.
That's why the place
Özellikle sarılı çocuğu gösterdi. O Golden Freddy olacak değil mi? Abi Golden Freddy'nin kızı olması gerekiyor ama orada sadece bir tane kız var. Bilmiyorsanız abi, ki bunu bilmeyen kalmadı artık. Golden Freddy'nin içindeki ruhun ismi Cassidy. Ama Cassidy kız ismi. Kız yani Cassidy. Bu niye burada kız değil anlamadım.
shut down.
Ve şunu söyleyeyim size. Bu filmin orijinal oyun evreninde geçmeyeceği artık çok ya bir nevi kesin. Neden abi? Çünkü pizzacının orijinaliyle gram alakası yok. Çok fazla detay var. Bizim orijinal pizzacıya oyundaki hırsız falan da girmedi. Etraf yıkık dökük değil. Ayrıca dediğim gibi Golden Freddy'nin içinde Cassidy var. Yani Cassidy ile Evan bir arada var. Ama sonuçta ya Evan da sarı saçlı değil yani. Ayrıca Abby Baby gibi değil. Ya Baby diyorum, Elizabeth, anladınız. Ki o Elizabeth ise bile ismi farklı bir şekilde, saç rengi farklı. Özellikle bakın göz rengi farklı ki Vanessa'nın olduğu zamana bakın. Zaman çizelgesini bozuyor. O yüzden orijinal oyun evreninde değil bu. Kitap evreninde de değil. Ben okuduğum için kitapları biliyorum. Bu tamamen yeni bir evren. Bir dakika, bu Mike değil. Bu Phone Guy olabilir mi? Olabilir, biliyor musunuz? Bu önceki güvenlik.
The police searched Freddy's.
Ya da içeri girenlerden biri. Şimdi burası neresi? Orijinal oyundan benzetmeye çalışıyorum. Buraya benzeyen hiçbir yer yok.
Hey! They never found the kids.
Kadının evi mi lan burası? Ha yok lan, bu giren hırsızlardan biriydi. Burada gözler var. Ama o çok büyükler lan o. Freddy'ninkinin 2-3 katı bu. O büyük Kimin gözü bunlar? Ha, kimin gözü şimdi bunlar? Golden Freddy'nin gözü falan demeyeceğim de yok, boyutları aynıdır. Bak yanlış yapıyorsun. Hayır. Hayır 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 hayır. Bunun ağzından el çıkıyordu değil mi? Bu önceki bir tane sahnede vardı. Önceki trailer'da.
Bu Cadılar Bayramı.
Ghost children
Hayalet çocuklar dedi.
possessing giant
<laughs> Lanetlenmiş büyük robotlar. O taksi sahnesindeki adam YouTuber'mış bu arada.
robots.
Bir dakika, kim boğazladı Vanessa'yı?
Ghost children
Oo, gördünüz mü? Bir dakika, bunun parmakları diğerlerinden farklı ve bu kostüm sarı. Oh my god. Spring Bonnie Vanessa'yı boğazlıyor. İlginç. Peki ya Vanessa çok konuşuyor gibi durmuyor muydu orada? Bilmiyorum valla. Ama boğazladığına göre Vanessa burada Vanny değil. Okey, ama ben Vanny'de bir şüphelilik buluyorum. Çünkü Spring Bonnie ile normal bir şeymiş gibi konuşması, mekandaki şeyleri çok iyi bilmesi falan.
Tell me how to stop them.
O sahne bana niye çok tanıdık geldi lan?
possessing giant robots.
Aa, bu şeyin başı lan. Gümüş Gözler'in kitabının başında Charlie'nin arcade makinesinin arkasında saklanmasıyla başlıyor Foxy'den.
How to stop them.
Nasıl durduracağım onları dedi.
You don't.
Yapamazsın.
It's too late.
Çok geç.
He's coming.
O geliyor. Of, işte bu be. Beklediğim sahne buydu. William adam. Bunun gözleri diğerlerinden farklı. Acaba onun gözleri mi? Acaba. Bilmiyorum. Güzel, güzel. Aga. Benim ilk trailer'da filmden çok da bir beklentim yoktu açıkçası. Çok kısaydı. Hiç düzgün bir şey göstermediler. Ama bayağı güzel olacak gibi film. Yani bu arada şu Mike'ın kaçtığı yer pizzacının içi mi?
Too late. He's coming.
Şu giriş kapısı bu yer. Ama niye o zaman öbür tarafı şey yapıyor? O zaman giriş kapısı değil burası. Bakın burada da biri koşuyor, yine Mike değil bu. Oğlum pizzacının içinde böyle bir yer yoktur. Ne bu? Yoksa Sister Location mı bu? Ama yo, Sister Location'da da böyle bir yer yok. Gerçi farklı evren. Ama bu çok yer altında gibi duruyor. Bu ne lan? Oğlum Foxy'nin altına şey bak. Şunun bak bir gelişe bak Allah aşkına.
Possessing giant robots.
Abi o ya CGI değilse de Foxy'nin altına bir şey koyup yuvarlamışlar abi, o ne ya? Yuvarlamışlar diyorum, sürüklemişler, anladınız. Oğlum çok bok gibi durmuş lan o sahne. Neyse. Trailerlar yayınlandıkça benim filme olan umudum artıyor. Şimdi size filmiyle ilgili birkaç önemli bilgi vereyim, merak etmeyin, kısa olacak. Film yaklaşık, bakın yaklaşık diyorum, tam olarak olmayabilir. 3 saat veya 3 saate yakın bir süre olacak sanırım. Öyle bir açıklama görmüştüm. Ayrıca ekstra ekstra olarak filmde, bakın bu kesin bilgi, filmde Puppet ve Balloon Boy'un olacağı kesin olarak doğrulandı. Kesinlikle filmdeler. Bu arada filmle ilgili size iyi ama bir yandan da kötü bir haber vereyim. Film PEGI 13 olacak. PEGI 13 olacak ne demek? Filmde oldukça fazla şiddet sahnesi olacak. Bu nyam nyam yani mükemmel spring lock failure'lar, böyle 1983 ısırıkları falan böyle nam nam yani güzel ama şöyle bir sıkıntı var. PEGI 13 demek kansız olacak demek. Yani büyük ihtimalle maalesef ki Spring Lock Failure göremeyeceğiz. O bir tık üzdü. Ama belki kansız koyarlar ya da ne bileyim bir anda kostümün içine girer böyle tok diye bir sıkışır, ekran kayar gibi bir şey de olabilir hayalet çocuklara. Ya da dediğim gibi direkt olmaya da bilir ama ben Spring Lock Failure hem istiyorum hem de olacak gibi yani filmde. Neyse, onun dışında bir de şöyle bir eksisi var. Eğer 17 yaşından küçükseniz yanınızda biri olmadan gidemeyeceksiniz. Ya biri derken ne? Yetişkin biri olmadan gidemiyorsunuz. Anne babanız, ne bileyim dedeniz falan. O tarz yanınızda yetişkin biri olmadan gidemiyorsunuz filme. Ama öyle biriyle gidebiliyorsunuz. Yani en azından film PEGI 13. PEGI 13 de böyle diyor. Ama Türkiye'de nasıl olur bilmiyorum. Bu yurt dışına gelecek hali. Türkiye'ye şimdi daha başka bir şekilde de gelebilir. Ya da direkt PEGI 13 gelip artı 18 falan da yapabilirler filmi. Bilmiyorum. Ama en azından yurt dışında film PEGI 13 olacak. Yani eğer yurt dışındakiyle aynı olursa yanınızda biri varsa filme girebileceksiniz. 17 yaşından küçükseniz de, bakın 18 demiyorum, bir de 17. Neyse, o zaman videoyu bitirelim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.